Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Ahmet Ulusoy. Piyasa güveni temel hedef olmalı. Özellikle ağustos ayının ilk haftasından itibaren bir süredir stabil seyreden kurlarda yeniden yüksek oynaklıklar görülmeye başlandı. Türkiye ekonomisiyle zımni bir mücadele savaş içinde olan ve ülkeyi zor duruma düşürmek isteyen yabancı finans çevreleri, belli ki Libya ve Doğu Akdeniz hamleleri bu çevrelerin hamilerini çok rahatsız etmiş. Daha önce beceremedikleri oyunu tekrar sahneye koymaya başladılar. Ellerinde T L olmamasına rağmen yüklü miktarlarda döviz alışı gerçekleştirdiler. Aynı senaryo daha önce çok kez tekrarlandı. Ancak T L yükümlülüklerini yerine getiremeyen bankalar yapmış oldukları açığa satış işlemini kapatamadılar ve T L swap faizleri yüzde bin seviyelerine çıktı. Meydana gelen dalgalanmayı azaltabilmek için B D D K yurt dışındaki bankalara açığa satış yasağı getirdi. Ancak bu hamle yabancı yatırımcının Türk piyasalarına güvenini, asıl amaç buydu, zedeledi. Sonuçta ülkede sermaye dolaşımına sınırlama geleceği kaygısıyla on altı yıl sonra ilk kez borsada yabancı yatırımcı oranı yüzde ellinin altına geriledi. Covid on dokuz pandemisi sürecinde çoğu ülkede olduğu gibi ülkemizde de para basılarak kamu harcamalarının artırılmasının da kur hareketleri üzerinde etkisi oldu. Böyle bir ortamda para basılması ve kamu harcamalarının artırılması doğru bir yaklaşımdı. Ne var ki basılan paraların yönlendirildiği yerler doğru değildi. Basılan paraların ulaştığı büyük bir kesim T L'de değer kaybı olacağını düşünerek döviz almaya yöneldi. Merkez Bankası verilerine göre altı Temmuz yedi Ağustos arası dönemde bankacılık sistemindeki toplam döviz ve altın mevduatları on sekiz nokta iki milyar dolar artmış. Bunun yarıdan fazlası bu beş haftalık dönemin son iki haftasında gerçekleşmiş. on sekiz nokta iki milyar dolarlık artışın kabaca yedi buçuk milyar dolarlık kısmı altın ve euronun diğer paralara karşı yükselmesi nedeniyle değer artışı içeriyor. Geriye kalan net on nokta yedi milyar dolar yurt içi yerleşkelerin T L ödeyerek döviz ve altın alımlarından kaynaklanıyor. Bu on nokta yedi milyar dolarlık artışın dört buçuk milyar doları tek başına yedi Ağustos haftası gerçekleşmiş. Son beş yıldaki en büyük haftalık artışlardan biri bu. Bu beş hafta içinde yaklaşık bir buçuk milyar dolarlık bir yabancı yatırımcı çıkışı da göz önüne alındığında piyasada toplam on iki nokta iki milyar dolarlık bir döviz talebi oluştuğu hesabı yapılabilir. Pandeminin neden olduğu durgunluk sürecinde yerinde bir adım olarak kredi kullanımı da teşvik edildi. Ne var ki burada da verilen kredilerin nerede kullanıldığı denetlenmeyince kredi alanların önemli bir bölümü bu kredilerle döviz almaya, ithalat talebi artışı yöneldiler. Yani doğru adımlar yanlış alana yönlenince cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşenir. Ekonomiyi canlandırmak yerine döviz talebi canlandırılmış oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yaklaşık bir yıl önce politika faizini indirmeye başladı ve politika faiz oranlarını yüzde yirmi dörtlerden yüzde sekiz virgül yirmi beşe kadar indirdi. Diğer faizler politika faizine bağlı olduğu için onlar da paralel olarak düştü ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ortalama fonlama faizi de yaklaşık iki hafta önce yüzde yedi buçuk dolayına geriledi. Faizler üzerindeki bu baskılama tasarruf sahiplerini döviz tevdiatına dönüştürmeye başladılar. Yaklaşık üç hafta önce iki yüz otuz dört milyar dolar olan döviz cinsinden bankalar mevduatı ve katılım fonları toplamı iki yüz kırk üç milyar dolara yükseldi. Piyasaya sunulan yüksek T L miktarı ve aktif rasyosu zorlamasıyla açılan kredilerle düşük T L faizlerinin dövize karşı yarattığı talep artışı kurları hızla yukarı çekti ve üç hafta kadar önce altı virgül seksen beş olan dolar kuru kısa sürede yedi virgül üçlerin üzerine çıktı. Bu sırada Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası devreye girerek piyasa yapıcı bankalara yüzde yedi virgül yirmi beş faizle sunulan haftalık fonlama imkanını yürürlükten kaldırıldığını, onların da diğerleri gibi yüzde sekiz virgül yirmi beş ile borçlanabileceklerini açıkladı. Bu düzenleme, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ortalama fonlama maliyetini yukarı çekerek faizleri dolaylı yükselten bir düzenleme. Birileri yine Para Politikası Kurulu toplantısı öncesi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faizi yükseltsin goygoyculuğuna başladı. Akıl, faizi yükselttiğinizde insanlar faiz geliri elde etmek için dolar talebini kısıp T L'ye dönerler. Bu da T L'yi değerli hale getireceği için kuru düşürür. Sürekli faizle oynanması ya da faizin çok yüksek düzeye çıkarılması yabancıların güvenini zedeler, sermaye kaçışını hızlandırır. bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin bir krizinin başlangıcında çok yüksek faizlere rağmen sermaye kaçışı vardı. Yatırımlarda gerileme, talepte düşme gibi başka sorunları da ortaya çıkarabilir. O nedenle faiz artışı çözüm değil, dönüp dolaşıp geleceğimiz yer piyasalara güven verilmesi, yeni kredi kanallarının bulunması ve yapısal reformlardır. yirmi Ağustos'ta toplanacak Para Politikaları Kurulu'nun yapması gereken faiz artışı değil, sıkı para politikasına gidileceği mesajının güçlü şekilde verilmesi olmalıdır. Kuyuya atılan taş sonrasında kırk akıllı faizi indirememektedir. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.